Evet, üç tanesini söktük. Buji dişi açılıyor. Evet. Delim işlemi yapıldı. Şimdi temizlik işlemi yapılacak. Ondan sonra çekim işlemi. Evet, şimdi kırık, kırık çürük dişler çekiliyor. Ve çıkardık. Parça bu. Evet, bu ısınma bujisini çıkardık. İki tane daha kaldı şimdi.
Kaç tane kesik var?
Evet, bu da çıktı.
Ha böyledir, öyledir, şöyle olur, böyle olur.
Evet, bu bujiyi de çıkardık.
He?
Evet, dişlerini çıkardık sağlıklı bir şekilde.
Yok yok ya, öyle şey mutfak tüpü gibi olacak, nereden koparırsan belli ya. Sıkı sıkı patlar.